Kerimede Yüce Rabbimiz وَلَوْ يُؤَاخِذُ اللّٰهُ النَّاسَ بِمَا كَسَبُوا لَمَا تَرَكَ عَلَى ظَهْرِهَا مِنْ دَابَّةٍ وَلَكِنْ يُؤَخِّرُهُمْ اِلَى اَجَلٍ مُسَمَّى. Eğer Yüce Allah Celle Celaluhu her günah işleyeni bu dünya hayatında cezasını verseydi, sizlere Gaziantep müftülüğünden hitap eden kardeşiniz de değerli kardeşlerim artık karşınızda size hitap edemez. Çünkü onlarca, yüzlerce günahımız var. Biz günahkarız yani değerli kardeşlerim. Kullukum hatta'un ve hayrul hatta'ine tevvabun buyuruyor Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Herkes hata işleyebilir. Herkesin hataları vardır. Önemli olan kişinin bu hatalarının farkında olması ve Rabbine yönelmesidir. وَلَوْ يُؤَخِذُ اللّٰهُ النَّاسَ بِمَا كَسَبُوا. Her günah işleyene direkt cezasını verseydi لَمَا تَرَكَ عَلَى ظَهْرِهَا مِنْ دَابَّةٍ. Debi eden, yürüyen hiçbir canlı yeryüzünde kalmazdı ama وَلَكِنْ يُؤَخِرُهُمْ اِلَى اَجَلٍ مُسَمَّى. Belli bir ecele kadar, Yüce Allah'ın takdir ettiği bir zamana kadar insanları erteler. فَاِذَا جَاءَ اَجَلُهُمْ فَاِنَّ اللّٰهَ كَانَ بِعِبَادِهِ بَصِيرًا. Vakit geldiği zaman Allah Celle Celaluhu her şeyi en iyi görendir. اِنَّ اللّٰهَ يَسْمَعُ دَبِيبَةَ النَّمْلَا عَلَى الْحَصْوَةِ الْمَلْسَا فِي لَيْلَةِ الظَّلْمَاء. Değerli kardeşlerim, Yüce Allah Celle Celaluhu kapkara bir gecede kara olan bir karıncanın, kaygan olan bir taşın, mermer gibi kaygan olan bir taşın üzerindeki karıncanın debiğini bile bilir, duyar Allah Celle Celaluhu. Habersiz değildir. Yalnız Allah mühlet veriyor ama ihmal etmiyor. İşte bugün günümüzde nice insanlar var kardeşlerim. Diğer kardeşlerini de görüyor. İşte bütün herkes faizle traktör alıyor. Herkes faizle araba alıyor. Krediyle ev alıyor. Moda olmuş. Herkes faizle bitcoin alıyor. Bilmem efendime söyleyeyim kripto para. Diyanet buna haram mı demiş, halal mı demiş. Daha da önemlisi Yüce Allah'ın bu konuda rızası var mı? Halal yolda mı kazanılıyor? Meşru mu, gayri meşru mu? İnsanlar bunu düşünmüyorlar değerli kardeşlerim. Allah bizlere mühlet verdiyse hemen bu yaptıklarımıza, amellerimize karşılık cezamızı vermiyorsa onun bizi unuttuğundan, habersiz olduğundan ya da bilmediğinden değildir kardeşlerim. Allah'ın kanunu budur yani. Dünya hayatı dünya darul ceza vel ahiretu darul amel. Dünya hayatı yani amel yurdudur. Ekersin ama biçme darul ceza ahiret yurdudur yani. Bugün birimize yani elektrik trafosuna veya tellerine elimiz değdiği zaman niçin elimizi oraya vurmuyoruz? Yüksek gerilimi için elimizi vurmuyoruz? Orayı dokunduğumuz zaman hemen yanıyoruz, kül oluyoruz değil mi?
Bunu bildiğimiz için bunu yapmıyoruz. İşte haramlara da, haramlar bu elektriğin yüksek geliriminden daha fazla Allah Celle Celaluhu vaat etmiş. Faiz yiyenleri, Allah'a ve Resulüne savaş açacaklarını buyuruyor yani. Kul hakkı yiyenleri, milletin malını gasp edenleri, halal ve haram mefhumu gözetmeyenlerin cehennem ateşi beklediğini Yüce Rabbimiz buyuruyor. وَمَنْ أَصْدَقُ مِنَ اللّٰهِ قِيلَ. Allah'ın sözünden daha doğru bir söz var mı değerli kardeşlerim? Allah'ın böyle bir vaadi var da. Sen elektrikten elini prize vuramıyorsun. Efendime söyleyeyim ondan korktuğun için. Allah mühlet verdiği için sen bu mühleti niçin istismar ediyorsun? Yüce Allah sana bir mühlet vermişse aklını başına alasın, kendine gelesin, tövbe edesin, istiğfarda bulunasın. Efendime söyleyeyim Ramazan ayını, Kadir gecesini, mübarek 3 ayları, Rabbimizin bizlere verdiği bu zamanı fırsata çevirip Allah'a iltica edelim yani. Yoksa وَلَوْ يُؤَخِذُ اللّٰهُ النَّاسَ بِمَا كَسَبُوا, her yaptığına dünyada cezayı verseydi لَمَا تَرَكَ عَلَى ظَهْرِهَا مِنْ دَابَّةٍ. Bu ayeti de istismar etmeyelim değerli kardeşlerim. Aklımızı başımıza alalım, kendimize gelelim inşallah Teala. Rabbim cümlemizi ona kulluk vazifesini yerine getiren, emirlerini itaat eden kullarından eylesin inşallah. Velhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in.